Bugün Minecraft'ın en gerçekçi animasyonunu izliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi animasyonlarımız başladı ve bugün Minecraft'ın bakalım en gerçekçi animasyonunda neler olacak. Şu anda gördüğünüz gibi bir kız arkadaşlar bilgisayardan Minecraft oynuyor gördüğünüz gibi. Ve birazdan başına geleceklerden tabii ki haberi yok çünkü gerçek hayatta Minecraft dünyasına girecek dedim. Evet, şu an gördüğünüz gibi, aa bakın arkadaşlar, bilgisayarda Minecraft'ta blok koyuyor ve evde de gördüğünüz gibi karşısına blok çıkıyor. Bakın koyduğu bloklar gerçek hayatta karşısına çıktı işte. Gerçek hayatta Minecraft filmini şimdi izleyeceğiz. Hatta daha doğrusu Minecraft animasyonu arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet. Şimdi kız diğer portala gidecek. Büyük ihtimalle öyle bir şey olacak. Kız diğer portala gidebilir arkadaşlar. Aa arkadaşlar çakmak getirdi. Evet, çakmak da yakacak ve diğer portala gidecek bu şekilde. Evet, portal açılacak şimdi. Ve portal açıldı. Minecraft dünyasına giriş yaptı. Gerçek hayatta bakalım Minecraft nasıl? Şu anda uyandı arkadaşlar kız ve etrafı, aman Allah'ım arkadaşlar bakın koyunlar var burada. Çok gerçekçi bir de ya. Aa Steve. Aa Steve bile geldi. Arkadaşlar Steve geldi şu anda. Ve ona bir kılıç. Aa saldıracak mı ona? Hayır, kılıcı ona veriyor. Ve bir tane meşale verdi. Ok verdi. Diamond verdi. Bunu arkadaşlar, bunun ismini unuttum. Aa, bir çiçek verdi bir de ona. Hepsini bu kıza verdi gördüğünüz gibi. Kız şimdi bunları envanterine ekleyecek. Yani çantasına. Kız şu an bayağı korkmaya başladı arkadaşlar. Aa ona bir de klavye verdi. Ha evet, şu an klavyede yazı yazıyor arkadaşlar. Steve'le konuşmaya başlıyor. Ve bakın kendine bir diamond şeye getirdi. Kazma getirdi. Ve şimdi kazacak. Diamond kazmayla arkadaşlar. Bu da Steve. Aa bak kız arka tarafta ka- kazıyor. Aşağıya düştü. Arkadaşlar aman Allah'ım. Zombilerin dünyasına düşmüş. Hayır olamaz. Evet, Steve hemen şimdi ona yardım ediyor arkadaşlar ve kılıç yapacak kendine bir tane. Arkadaşlar çok güzel bir animasyonmuş ya. Bayıldım ben bu animasyona. Ve evet, zombi öldürdü Steve. Ve kızı kurtardı. Aa kıza da aşık olmuş arkadaşlar Steve.
Evet, kızı kurtardı arkadaşlar Steve. Diamond kılıcıyla. Bakın diğer zombileri de öldürüyor arkadaşlar Steve. Allah'ım bakalım sana. Evet. Aa, ok ok. Arkadaşlar iskeletor var. İskeletoru da öldürmesi lazım. Ba, onun da işini bitirdik arkadaşlar. Kıza saldıran herkesin işini bitirdik. Aa, diğer zombiler geliyor. Ee, Creeper da geliyor. Aa, arkadaşlar Steve. Aa, e, şey Enderman, Enderman'in gözüyle diğer dünya, diğer farklı bir yere ışınlanacak. Arkadaşlar baksanıza bir sürü zombi geldi. Ne yapacak bunlar? Kedi geldi. Farklı bir şey alması lazım eline. Aa arkadaşlar Nerf modunu açıyor. Evet, Nerf modunu açtı bakın. Ta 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 ta. Evet, Nerf'le bütün Nerf'le bütün zombileri öldürüyor. Bakın Nerf, Nerf silahıyla arkadaşlar, Nerf'ün silahları zaten çok güzel. Ah, Enderman. Arkadaşlar Enderman her e, kaybolma özelliği olduğu için ışınlanma özelliği var ve silahın mermisi bitti. Aa, T N T aldı. Kız T N T fırlattı arkadaşlar Enderman'e. Bam. Ama bir işe yaramayacak ki arkadaşlar. Çünkü Enderman durmadan ışınlanıyor. Aa, olamaz. Arkadaşlar Steve yara aldı. Ve sanırım ölecek Steve. Olamaz. Yazık arkadaşlar, Steve ölüyor ya. Evet, Steve ölüyor arkadaşlar. Dünyana geri git diyor ona. Evet, şimdi kız kendi dünyasına tekrardan gidecek. Yaz, yazık oldu be. Yazık oldu be. Aga be. Steve orada kaldı. Görüşürüz Steve.
Aha.
Evet, kız artık Minecraft dünyasından gidiyor arkadaşlar. Kendi normal hayatına geri devam edecek. Normal dünyaya dönecek.
Aha.
Ne yapacak acaba kız arkadaşlar? Kız gitmeyecek mi yoksa? Kız sanki gitmeyecek gibi.
Evet arkadaşlar, Steve üzgün. Gördüğünüz gibi kızken goodbye. Görüşürüz diyor. Ve Steve şu an arkadaşlar kız git. Aa! Arkadaşlar kız da Minecraft karakterine dönüştü. Aa, gitmiyor mu acaba kız? Ay arkadaşlar ona bir çiçek verdi Steve. Ve ilk animasyonumuz burada bitiyor. Evet, şimdi diğer animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi creeperlar, zombiler gerçek hayatta adama saldırıyor şu anda. Baksanıza arkadaşlar, zombiler adama saldırıyor. Çok gerçekçi yapmışlar bir de bu animasyonu. Adam Minecraft'taki kötü karakterlerden kaçmaya çalışıyor şu an. Aa, köylü var burada. Köylü. Evet. Arkadaşlar köylünün bize yardım etmesi lazım ama bize yardım etmiyor. Aa, köylü. Hayır. Hayır. Arkadaşlar köylü de yere düştü. Ha. Aa, arkadaşlar köylünün eşeğine ve atına saldırıyorlar zombiler. Arkadaşlar köylü öldü, yazık ne yazık ki. Evet, burada süper güç, süper kahramanlara dönüşebiliyoruz. Bakın Iron Man'e dönüştük arkadaşlar. Ba. Ona bu şekilde vurabiliyoruz bir de arkadaşlar. Oo arkadaşlar ne oldu ya? Iron Man'e dönüşebiliyoruz, Hulk'a dönüşebiliyoruz, Spider-Man'e dönüşebiliyoruz. Örümcekler geldi. Arkadaşlar Kaptan Amerika'nın kalkanını aldık şimdi. Bakın artık bize hiçbir şey işlemez. Aa, Spider-Man arkadaşlar. Şimdi Spider-Man olduk. Al lan bakalım sana zombi. Pıs, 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 pıs. Arkadaşlar Hulk'a da dönüşebiliyoruz bu arada. Hulk'a dönüştük şu anda. Güçlü yumruklarımız var arkadaşlar. Hulk'a dönüştük. Aa, Thor'un çekici. Şimdi gidip Thor'un çekicini bir vuracağız arkadaşlar oraya. Geliyoruz, geliyoruz. Güm. Evet, Thor'un çekicini de vurduk. Hepsi yere yapıştı arkadaşlar. Oha, ejderhalar geldi. Hayır. Arkadaşlar Iron Man olmamız lazım. Elimizden ateş ediyoruz böyle. Bizim daha farklı bir karaktere dönüşmemiz lazım arkadaşlar. Ejderhanın... Aa, canım çok az kaldı arkadaşlar. Kalbimiz çok az kaldı. Yarım kalbimiz kaldı. Aa, olamaz. Çok az kalbimiz kaldı. Hemen buradan kaçıp gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar.
Aa arkadaşlar bakın atlar saldırıyor. Atlar şu anda ejderhaya saldırıyor. Ve yok ettik onu. Köylü yaşıyor mu hala? Aa, köylü yaşıyormuş arkadaşlar hala. Nice. Evet, bu da köylünün atları arkadaşlar. At ya da eşek. Ve evet. Evet, animasyonumuz başladı.
Not a bad day of mining.
Şimdi adam gerçek hayatta Minecraft'ı derlemiş arkadaşlar. Daha fazla bu tarz animasyonları izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, gerçek hayatta bakın.
Oh no, zombies in the daylight. What a glitch.
Zombiler adama doğru yürüyor arkadaşlar. Gerçekten çok gerçekçi bir Minecraft animasyonu bu. Ve adam zombilerle savaşıyor. Altta da canı var gördüğünüz gibi. Şu an iki tane canı kaldı. Bak zombileri teker teker kesiyor arkadaşlar. Harika bir animasyon olmamış mı? Ben o kadar çok beğendim ki. Gerçekten muhteşem bir animasyon olmuş. Aa bir dakika, okçular da mı var? Aa, okçular da varmış arkadaşlar. Şuna bakın, okçular bile var. Gerçekten bu animasyonda o kadar güzel bir animasyon olmuş ki. Bakın karşıdan Creeper falan geliyor. Aa, kılıcını çıkardı ve kılıç fırlatıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi iskeletoru etkisiz hale getirdik. Aha, crafting table aldık arkadaşlar. Şimdi crafting table'la kendimize, aha, crafting table diyorum. Fırınla aldık. Şimdi fırınla kendimize et pişiriyoruz. Ve gel bakalım buraya Creeper. Al lan bakalım sana. Gününü gösterdik arkadaşlar Creeper'a. Zombi geliyor yine. Aslında bu animasyonda bir yanlışlık var arkadaşlar. Çünkü şu an havada güneş var. Güneş varken zombilerin yanması lazım. Evet. Zombiler şu an yanmıyor ama. Evet, fırında etimiz pişmiş. Hemen etimizi aldık. Biraz karnımız aç. Yemek yememiz lazım. Şöyle yemek yiyoruz arkadaşlar. Evet, yemeğimizi yedik ve karnımızı tamamen doyurduk. Şimdi Creeper yine geliyor. Gel lan bakalım buraya Creeper. Sen çok oldun ama. Al bakalım şunu. Al bakalım şunu. Arkadaşlar tam patladı da yiyecektim, patladı. Evet. Gördüğünüz gibi yolun ortasında kocaman bir delik oluştu. Creeper patladığı için oldu bunlar hepsi. Zombiler yine geliyor. Bu arada zombiler bitmiyor arkadaşlar. Ne kadar çok zombi varmış ya. Al bakalım sana. Al. Seni de kestik. Senin de işini bitirdik. Gel bakalım sıra sende. Senin de işini bitirelim şöyle bir. Al bakalım sana. Arkadaşlar şimdi ağaç kessek bence güzel olur. Bakalım başka zombi var mı? Arkamızda evet yok. Hepsini öldürmüşüz. Şimdi diğer animasyonumuza geçiyoruz.
Clean up on aisle three.
Bakalım bu animasyonumuzda bizi ne bekliyor?
At first, I thought it was a glitch.
Evet, şimdi diğer animasyonumuza geçiyoruz. Bakalım. Aa, arkadaşlar baksanıza.
I was wrong.
Öldürdüğümüz zombiler burada.
This is an evolution.
Oo, zombiler insanlara saldırıyor baksanıza.
The mobs are changing, they're growing stronger, and they no longer burn in the day.
Burada zombiler insanlara saldırıyor.
Olamaz.
But today,
Baksanıza ortada diamondlar var, demirler var.
today I end this.
Kılıç var. Ok var. Evet. Şimdi savaşa gidiyoruz. Daha savaşacağız arkadaşlar. Daha savaş bitmedi. Evet, ok, ok var artık elimizde.
Let's do this.
Ok fırlatabiliyoruz bakın gördüğünüz gibi. Şimdi zombiler ok... Aa, diamond kılıçla saldıracağız arkadaşlar bu sefer. Al bakalım sana. Evet, zombiyi öldürdük arkadaşlar. Şimdi diğer zombiler geliyor. Gelin bakalım buraya zombiler. Al. Bu da sana. Al bu da sana. Arkadaşlar şu okçu çok sıkıntı. Bak ok atacak şimdi bize kesin. Oh. Aman Allah'ım, Creeper geldi. Arkadaşlar e, Creeper diyorum. Enderman geldi. Enderman. Bakın. Enderman'i, aa, Enderman'i de öldürdük. Enderman'in gözünü aldık arkadaşlar. Bakın Enderman'in gözünü aldık. Aa, bize ok fırlatıyor ya. Al bakalım sana. Arkadaşlar şimdi Enderman'in gözünü aldığımız için oraya ışınlanabiliyoruz. Böyle özel gücümüz var. Patlattık onları. Aa, büyücü de orada. Bakın arkadaşlar büyücü orada. Allah'ım bakalım sana büyücü. Büyücü ok fırlatalım şöyle. Evet, büyücüyü de, büyücüyü de öldürdük. Bu büyü yapıyor arkadaşlar. Bu büyücü var ya, büyü yapıyor. Al sana bakalım. Sıradaki gel bakalım buraya. Sıra sende, gel bakalım. Al bakalım sen de. Arkadaşlar örümcek de geldi bu arada oyuna. Hayır. Evet, o örümcek bize saldırabiliyor. Bu arada örümcek her yere tırmanabiliyor arkadaşlar. Öyle bir güç, özelliği de var örümceğin. Bakalım başka kim kaldı? Başka varsa gelsin. Oo, zombiler çok fazla. Bence de şu T N T'yi oraya atalım. Onların hepsi bir patlasın bakalım. Evet, crafting table'ı kurduk hemen arkadaşlar. Buradan bir şey yapacağız kendimize. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlar, aa, kırmızı ok yaptık kendimize. Şimdi kırmızı okla vuracağız bakın. T N T'yi bir vuracağız. Çakmaklı. Bam. Evet, hepsi patladı. Oo, burada da var arkadaşlar. Buraya da bir tane T N T atalım.
Uh, they just keep coming.
Zombiler bitmiyor ki. Bir sürü zombi var. Bir saat sonra. Evet. Bakalım bir saat sonra neler olmuş arkadaşlar.
Alright, I think that's the last of them.
Evet. Oo, oo, olamaz. Bunlar ne? Bir sürü canavar var burada. Bir sürü canavar var ve hepsini öldürmüşüz. Bu canavarlar birleşecek mi şimdi acaba arkadaşlar? Oha, canavarlar birleşiyor. Şey olacak. O canavar gelecek arkadaşlar. Aklıma unuttum unuttum unuttum. O Herobrine. Evet, Herobrine geldi.
Herobrine.
En güçlü Minecraft karakteri Herobrine. Oh. Herobrine'i kim vurdu? Biri Herobrine'i vurdu. Yeni animasyonumuza geçtik. Evet, işini bitirdik şöyle arkadaşlar.
This is getting kind of boring.
Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit, çok basitti.
Minecraft Mods yazıyoruz. Evet, Minecraft modunu indirdik şu anda arkadaşlar. Şu anda Minecraft'ta bir mod indirdik. Evet, ne modu indirdik? <laughs> Oo, lazer modu indirdik arkadaşlar. Evet. Bakın mod indirdik şu anda. Lazer silahımız geldi. Lazer kılıcımız. Minecraft'ta mod, mod indirdik şu anda. Ve evet, baksanıza. Artık bizim bir lazer silahımız var. Bu neymiş arkadaşlar? Çiçek mi bu? Aa, ateş, ateşli bir şey. O ateş fırlatıyoruz. Vay be. Ateş fırlatıyoruz. Şuna bakın. Ve Nerf silahımız var. Ta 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 ta. Nerf silahımızı hepsini öldürdük. Başka ne varmış arkadaşlar? Aa, Harry Potter şeyi. Harry Potter büyü büyüsü. Arkadaşlar büyü yapıyoruz bakın. Harry Potter'ın büyü sopası var elimizde. Harry Potter sopası. Bakın böyle direkt yok edebiliyoruz. Bu ne arkadaşlar? Aa, Lego silahı. Bakın burada da Lego silahı var. Lego silahı çok güzelmiş arkadaşlar. Bu neymiş? Aa, ateş ve su. Aa, elektrik veriyoruz. Elektrik gücü. Evet arkadaşlar, elimizden elektrik çıkıyor böyle. Bak.
Ready. Turn the key.
Evet, başka ne varmış arkadaşlar? Aa, bunun, bu ne acaba? Ha, yumruk var bir de. Evet, yumruk geldi. Yumrukla dövebiliyoruz bir de arkadaşlar. Ama yumruk iyi değilmiş. Aa, para kazandık.
I'm gonna
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I'll open up my crafting table here, get a T N T and put it in the middle, and then I'll get eight firework rockets and put them around the outside.
Şimdi T N T mi yapacağız arkadaşlar? Sanırım T N T yapacağız. T N T'yi koyduk.
And there you go, you get a T N T rocket.
Roket koyduk.
So I'll place that in my inventory
Oo, arkadaşlar değişik bir T N T yapacağız. T N T roketi yapacakmışız.
and let's go test this thing out.
Evet, T N T roketi yaptık. T N T roketimiz hazır gördüğünüz gibi. Ve şimdi vuracağız.
All right, so I've got a bunch of mobs at the end of the street here.
Evet. Şuradaki zombilere T N T roketini fırlatacağız.
So I'll go ahead and grab my T N T rocket and I'll place it down somewhere here.
Çok heyecanlıyım şu anda. T N T roketi nasıl bir şey olacak acaba? Arkadaşlar T N T roketini oraya koyduk. Bakın T N T roketi havaya uçtu.
All right, let's see what this thing does.
Ve şimdi patlayacak. Acaba ne zaman patlayacak arkadaşlar? Bakın şimdi tam onların üstüne düşecek.
Here it comes.
Bak. Evet, bir animasyonun sonuna geldik. Birbirinden güzel, eğlenceli Minecraft animasyonları izledik. Daha fazla Minecraft animasyonu izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada etrafında yeni çıkmış olan yeni videolar var. Buradaki yeni videolara hemen şu anda tıklayın arkadaşlar. Bakın şu an etrafında yeni videolar çıktı şuralarda. Buradaki yeni videolara hemen ne yapıyorsunuz? Tıklıyorsunuz. Tıklamayı unutmayın. Evet, buradaki yeni videolara hemen tıklayın. Görüşürüz. Bay bay.